Amerika Birleşik Devletleri'nin Nebraska eyaletinde doğan Alex Simpson dünyaya geldiğinde her şey normal görünüyordu. Ancak doğumdan yaklaşık 2 ay sonra yapılan kontrollerde beynin büyük bölümünün oluşmadığı tespit edildi. Alex'in kafatasında yalnızca serçe parmağı kadar bir beyin dokusu bulunuyor. Yani düşünme, algı, konuşma gibi işlevleri sağlayan beyin yarımküreleri yok. Sadece nefes alma, kalp ritmi ve temel refleksleri yöneten beyin sapı korunmuş durumda. Doktorlar ailesine en fazla 4 yaşına kadar yaşayabileceğini söyledi. Ama Alex tüm tahminleri tersine çevirerek bu yıl 20. yaş gününü kutladı. Ailesi Alex'in görme ve duyma merkezlerinin çalışmadığını ancak etrafındaki insanların varlığını ve duygularını hissedebildiğini söylüyor. Tıbbi kayıtlara göre bu durum her 5 ila 10 bin gebelikte görülebiliyor ve vakaların büyük çoğunluğu ilk 2 yıl içinde kaybediliyor. Bu nedenle Alex'in 20 yaşına ulaşması dünya genelinde son derece nadir görülen bir durum olarak kayıtlara geçti. Ailesi ona yaşayan bir mucize diyor. Doktorlarsa bu durumu derin beyin yapılarının ve beyin sapının korunmuş olmasına bağlıyor.